Sevgili balıklar, 2024 Ocak ortası itibariyle içinize döndüğünüz kaygı ve korkularınızın tetiklendiği bir süreç olabilir. Ruhsal destek ve travmalardan arınmak için güzel bir süreç. Yılın ilk tutulmalarıyla birlikte Mart, Nisan, Mayıs aylarında miras, nafaka, ek gelirler, eş geliri, borçlar, krediler, sağlık problemleriniz, gündemleriniz olabilir. Estetik güzellik kaynaklı bir takım operasyonel durumlarınız olabilir. Kariyerinizde değişimler var gibi gözüküyor. Sizlerin de yeni bir iş, yeni bir görev, terfi, buna bağlı maddi artışlar söz konusu. Ticari girişim yapabilirsiniz, aracınızı yenileyebilirsiniz. Evlilik konularında şans ve fırsatlarla karşılaştığınız bir süreç Mayıs sonu itibariyle Jüpiter ikizler geçişiyle ev, yuva, gayrimenkul, evlilik yapma konusunda şans ve fırsatlar, ev sahiplenme, gayrimenkul alma, bunlarla ilgili desteklendiğiniz bir süreç ya da ailenizden destekler görebilirsiniz bu süreçte. Evet, yılın son çeyreğinde gerçekleşecek tutulmalarla birlikte sağlığınız, ilişkiler, ortaklıklarla ilgili tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Kredi çekebilir, bir borcunuzu kapatabilirsiniz. Aşk, çocuklar, spekülatif kazançlar konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz. 6 Aralık'ta retro hareketine başlayacak olan Mars, çalışma hayatınız, iş ortamınız, iş arkadaşlarınız konusunda sizleri zorlayacak gibi gözüküyor. Burada öfke kontrolü yapmakta zorlanabilirsiniz. Yine burası sizin sağlığınız, evcil dostlarınız alanında temsil ediyor. Evcil dostlarınızla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yine ameliyat, operasyon, daha önce olmuş olan bir ameliyatınızın tekrarı gerekebilir sizler için de. Söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Bakıyorum. Evet, bu kadar. 2024 yılının tüm dünyaya ve tüm burçlara güzellik, sağlık ve mutluluk getirmesini diliyorum.